Evet arkadaşlar, iyi akşamlar. Şimdi bugün birazcık havadan sudan konuşalım. Borsa yerinde sayıyor çünkü. Şimdi endeksimiz satışta arkadaşlar. Hem 30 endeksimiz hem 100 endeksimiz satış yönlü işlem görüyor. Satış yönlü işlemin, yani satış yönünün değişmesi için, aşağı yönünün değişmesi için gerekli şeyleri sağlayamadı. Aynı seviyeleri 3 defa denedi. Üçünde de başarısız oldu. Büyük ihtimalle endeksteki satışın sürmesi ya da yatay negatif bir seyir. Hani yatay bir negatif seyir nedir arkadaşlar? Şudur. Yatay pozitif seyir nedir arkadaşlar? Şudur. Yatay negatif bir seyir göstermesi beklenebilir. Sert düşüşler de gelebilir. Fakat bu bölgelerde alıcılar var. Yok değil. Büyük ihtimalle varlık fonu olduğunu düşünüyorum. Bir de ikinci bir mevzu var arkadaşlar. Dolardaki hareket. Yani şimdi bugün çıktı. <laughs> Bu ben kanalımda bir ay önce mi, 1,5 ay önce mi demiştim ki Kasım ayında, Aralık ayında, Ocak ayında 36 lira fiyatlama var demiştim. O zaman kimse 36 lira tahmin yapmıyordu arkadaşlar. En yüksek tahmin o işte büyük büyük bankaların yaptığı en yüksek tahmin 25 liraydı. Bugün yanlış hatırlamıyorsam Standard Chartered çıktı, dedi ki 36 olacak. Onlar hep uçuk tahminler yapan bir kuruluştur. Ama şey falan da yükseltti, 25-27 liralara falan yükseltti. Goldman Sachs, JP Morgan falan galiba. Öyle kimse 21 lirada kalacağını düşünmüyor artık yıl sonuna. Onlar 25 dediyse arkadaşlar 30-35'te olur. Şimdi buradaki aslında o ölü toprağının sebebi biraz doların hareketinin ne olacağı, dolar beklentisiyle alakalı arkadaşlar. Çünkü bunu defalardır söylüyorum. Dolar yükselirse borsa yerinde saymaz. Borsada yükselir. Fakat dolar kadar yükselmez. Bizim için önemli olan neydi arkadaşlar? Dolar grafiğiydi. Bakın dolar grafiğinde öyle biraz daha belirgin bir aşağı seyir var. 200 dolarları gidebiliriz yani. Çünkü şuradaki kanal yüksekliğini düşünürsek ölçelim buradan.
Buradaki kanal yüksekliğini düşünürsek arkadaşlar, getirip bu kanalın balansına koyarsak, balans şurada olsa, getirip balansına koysak arkadaşlar 204 gibi bir rakam yapar yani. Şurayı balans kabul edersek 263 doları. Neden balans kabul ediyoruz? En fazla okuduğu bölge, en fazla hacmin olduğu bölge. Şuradan VRVP'yi açalım. Çalışır mı dolarda bilmiyorum. Çalışırsa göstersin. 30 endeksini açalım. Aynen. Yani şöyle yapalım. Şunu da dolar yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi balans bölgesi nereden geçiyor arkadaşlar? Buradan geçiyor. En çok hacmin olduğu yer de balans bölgesidir. Şuradaki tepe, buradaki dip, buradaki dip, buradaki yatay seyir. 100 endeksine de bakarsak, karşılaştırırsak arkadaşlar. Ne dedik? Buradaki tepe, buradaki dip. Yani bizim balans bölgesi hesabımız doğru. Kanal yüksekliği kadar da balanstan geri gelse 200 dolarları falan görebiliriz arkadaşlar. Yani bu iki hamlede de gelebilir aşağıya. Farklı şekilde de gelebilir. Ama başka bir şeye daha dikkatinizi çekeyim bakın. Mesela şuradaki dibe dikkat edin. Bakın buradaki dibe dikkat edin arkadaşlar. Buradaki dip neredeyse buradaki diple aynı yerde. Dolar grafiğinde. TL grafiğinde bakalım arkadaşlar. Buradaki dibimiz buradaki dibin yukarısında kalıyor. Bu makasın gittikçe açıldığını görebiliriz. Yani burada asılı kalır fakat asılı kalmasının sebebi dolarda yukarı yönlü hareket başlar mı? Başlarsa nereye gider? Seçime kadar tutulacağı konusunda hemen herkes hemfikir. Ama seçimden sonra ne olacak konusunda hiç kimse hiçbir şey bilmiyor. Kağıtlar özelinde bakarsak arkadaşlar, kağıtların çoğu satış yönlü. Yani hani burada üst tarafta gördüğünüz kağıtların çoğu satış yönlü. Şu anda alım yönlü kağıt olarak bunlar var. Yani aldı olan kağıtlar bunlar. Anadolu Efes bu yeni al verdi. Bimaş, Şok Market, Eczacıbaşı İlaç, TAV Havalimanları, Turkcell, Migros, Koç Holding ve Türk Telekom. Şimdi şu Şok, Bimaş ve Migros yorulmuş trendler arkadaşlar. Şu üçü. Beşinci hamleyi yapıyorlar. Bununla ilgili şeyde de TradeView'da da yayın yaptık yani. Bir hedefi var bunun. O hedefe gidecek. Artık bunlar 5. hareketin içinde olacak senetler. Öyle söyleyelim. Bu zaten başladı 5. hareketine.
Şok Market'te aynı şekilde. Anadolu Efes güzel bir iskonto yedi arkadaşlar. Ondan sonra bir al verdi. Fakat trend konfirmasyonu gerçekleşmedi. Şunu kapatalım, gereksiz. Trend konfirmasyonu gerçekleşmedi. Nereden sonra gerçekleşecek? Buradan sonra gerçekleşecek. Yani burada ikili tepe, ondan sonra tekrar aşağıda gelebilir yani. Bizim için al verdiği nokta aslına bakarsanız şu gündü. Fakat bu da şu anda ala dönen kağıtlardan bir tanesi. Eczacıbaşı ilaç aynı şekilde. Şu dip doğrulanırsa arkadaşlar, yani buradan tekrar aşağı gelmezse. Şimdi şöyle bir ölçüm yapalım. Tamam mı? %26 bizim hesapladığımız dibe koyalım. Şöyle. Şuraya kadar bu kağıdın şeyi var. Yani buradan dönüp tekrar aşağı gidebilir arkadaşlar. Bunun üstüne çıkarsa ve daha düşük bir yerde dip yaparsa, şuralarda dip yaparsa, şöyle uzatalım. Daha şuralarda bir yerde dip yaparsa ondan sonra gidebilir yani. Ama tabii bu kağıtta kanal işlemi olan bir kağıt yani. Henüz tam olarak al verdiği söylenemez. Diğerleri de şu telekomcular hariç arkadaşlar. Bunlar yeni yine al veren kağıtlar. Öyle söyleyeyim. Bunlar da konfirmasyon beklememiz gerekiyor. Dip oluşumunu yeni bitiren kağıtlar. Ama diğerleri de yatay yatay seyirlerde olan kağıtlar. Yani aslında çok da alda olan bir kağıt da yok. Kağıt özelinde. Endeks nasıl yukarı gitsin yani. Yani kağıtların çoğu da satış yönlü işlem görüyor. Dip dönüşünde gözüken iki tane kağıt var arkadaşlar. Bir tanesi ODAŞ, bir tanesi Tekfen. Fakat bunların dip dönüşleri de doğrulanmadı. Yani şurada şimdi ikili dip formasyonu kabul edebiliriz. Aynısı, bakın dikkat edin. Neredeyse aynısı grafikler. Burada ikili dip formasyonu kabul edebiliriz. Ama bu ikili dip formasyonunun şey olması için, konfirme olması için arkadaşlar önce buraya gidecek, şurayı deneyecek. Belki kıramayacak, tekrar gelecek. Daha yüksek bir yerde dip yapacak. Oradan sonra gidecek. Bu kağıdın al vereceği yer burası olur arkadaşlar. Ama dip oluşumuna yeni başlamış iki tane de dip dönüşünde olduğu mümkün olan iki tane de senet var burada. Fakat onların da daha aşağısı da var yani. Onu da söyleyeyim yani. Buralar girmek için oldukça riskli bölgeler.
Fakat geçen yani 3 ay önce bunu 11-12 liradan koştur koştur alan insanların şu an 6 liradan satmasını da düşünmeniz lazım arkadaşlar. Yani satmak için artık fazla bir sebep de kalmadı. Çok fazla satıcı da kalmadı bu kağıtlarda. Dip oluşturmaları normal ama gider mi, değer kazanır mı o önemli. Bir de dolar cinsinden ne yapar o önemli arkadaşlar. O yüzden böyle riskler almamak lazım. Dip dönüşlerinde girmemek lazım. Kağıt al verdiği zaman girmek lazım. Yani kağıtların durumu buyken de endeksin çok yukarı gitmesini bekleyemiyorsun. Fakat şu bekleniyor. Eğer dolar giderse dolar borsa kardeşliği derler. O dinlersiniz. Yukarı hareket başlar fakat dolar kadar seri gitmez. Atıyorum 6300'e gelir mesela 30 endeksi ya da işte 100 endeksi kaldırırlar, işte atıyorum 5600'e getirirler ama 5600'ün dolar cinsinden karşılığı 200 dolar olur gene. Biz şöyle bir şey düşünmüştük arkadaşlar. Daha önce konuşmuştuk. 4000 puan borsa 20 dolar seçim günü. Buraya da yazalım. Gerçekleşirse bana bir çay ısmarlarsınız. 4000 puan borsa 20 TL USD TR'ye kuru. Böyle bir tahmin yapmıştık arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Gerçekleşecek mi? Gerçekleşmeyecek mi? Hepimiz göreceğiz. Benim tahminim bu yönde. Seçime gireceğimiz gün. Ne zaman seçim? İşte yakın. Bir ay, bir buçuk ay. Daha çok da kriz çıkar. O krizlerde satışlar olur. Sonra kaldırırlar, alışlar olur. Yani iner çıkar, iner çıkar ama sonuçta 200 doları vurur diye tahmin ediyorum. Onu da beraber göreceğiz. 25 lira olursa 5000 puan olur. 30 lira olursa 6000 puan olur arkadaşlar. Ama 200 dolara gelir. 200 dolarlarda mallanmak için artık konuşacağımız yerler olur. Yani o gün geldiği zaman arkadaşlar yavaş yavaş mallanalım deriz. Yani şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Borsadan her zaman para kazanılmıyor. Yani borsa trend yaptığı zaman para kazanırsınız. Yani yatay seyirde alsatla siz ancak maliyet düşürürsünüz yani. Ama şeyle yani borsa trend yapmıyorken öyle kolay kolay para kazanmak mümkün değil yani. Onu söyleyebilirim.
Ve dolar cinsinden bakarsanız arkadaşlar parayı gerçekten nerede kazandığınızı orada görürsünüz. Yani bakın şurada tabii bir rally sonrası bunları yaşadığımız için çok fazla şey yapılmıyor. Kağıt kendi özelinde giden kağıtlar olabilir. Onları konuşuruz. Fakat şurada arkadaşlar Nisan 2021'den Temmuz 2022'ye kadar hiç kimse para kazanmadı. Onu söyleyebilirim. Yani o yüzden de çok fazla parayı buraya koymanın da alemini görmüyorum. Trend yapmadığı zamanlarda çok iyi kağıtlar bulabiliyorsanız, tespit edebiliyorsanız, 550 küsür kağıt arasından seçebiliyorsanız ne ala. Evet. Bununla ilgili de altınla ilgili de söylemiştik. 2000 dolar üzeri konsolide olur. 2000 doların altında konsolide oluyordu. Bir kaldırdılar, 2000 dolara götürdüler. Altınla ilgili şöyle bir şey söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi benim belli beklentilerim var. Bu beklentiler spekülasyon olmakla beraber konuşabiliyor muyuz bunları? Tamam. Yani şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Kanada'nın en büyük ikinci bankası var. Ben bu bankanın batacağını düşünüyorum yakın zamanda. Yani bundan bir ay, 2 ay, 3 ay sonra bu bankanın da Credit Suisse gibi artık yükümlülüklerini yerine getiremeyeceğini düşünüyorum. Böyle bir şeyim var, bakışım var. Bu bir spekülasyon arkadaşlar. Yani henüz o bankanın batacağına dair herhangi bir elle tutulur reel gerekçe yok. Fakat yani bazı emareler var ki onlar gösteriyor ki yani bu Kanada Bankası uluslararası finans sisteminde dünyanın başına bela olacak, Credit Suisse'den sonraki en büyük banka olacak. O yüzden de bu altın fiyatları burada durmayacaktır arkadaşlar. Zaten altın fiyatları ile ilgili bizim uzun vadeli hedefimiz 2400 dolar. Bunu altın 2000 dolardayken söylemedik arkadaşlar. Bunu nerede söyledik? Altın 1780 dolarlardayken söyledik. İlgili videomuzu bulabilirsiniz. 1780 dolardan 2400 dolara %35 var arkadaşlar. 2000 dolardan %18 var. Yani burada risklerinizi iyi hesap edin. Pozisyon büyüklüklerinizi iyi hesap edin.
Tabii altın giderse gümüş de gidecektir. Yani değerli metaller. Deprem zamanında da söylemiştik. Olunması gereken yer değerli metaller. Şuralarda son fırsattı maliyetlenmek için bunları da belirtmiştik. Eski yayınlarımızdan açıp izleyebilirsiniz. Uluslararası piyasaların gideceğini söylemiştik. Onu da şuralarda söylemiştik. Bugün konfirme oldu arkadaşlar trendi. Nasdaq muhtemelen en iyi gidecek olan şey olur. Endeks olur. SPX de güzel gider. Dow Jones da işte ortalama ortalama üstü bir. Şunları kaldıralım artık. Ortalama ortalama üstü bir seyir seyreder arkadaşlar. Bizde bazı fonlar var. Tefaş fonları. Bunlar teknoloji fonu bilmem ne falan ayağı altında. Nasdaq üstünde işlem gören kağıtları satıyorlar arkadaşlar. O şekilde yatırım yapabilirsiniz ya da doğrudan Nasdaq kağıtlarını değerlendirebilirsiniz. Yani bunun artık dip dönüşü doğrulandı yani. Ne demiştik daha önce dip dönüşünü konuşurken? Dipte girmek için erken konfirmasyon bekleyeceğiz demiştik. Şurada konfirmasyon gerçekleşti arkadaşlar. Burada aslında alım yeriydi. Söylediğimiz yer de burasıydı. Fakat bu yükselmeye devam etti. Henüz geç değil yani. <clears throat> En kötü ihtimalle bir önceki zirvesine gider. Sonra buradaki derinliği katlar arkadaşlar. Önümüzdeki dönemde. Yani %35 daha yukarı gider. 1,5 sene içerisinde falan diye konuşalım. 200 kaç göremiyorum ki. 22.500 dolarlara gider yani. Bu da değerlendirilebilir. Bu da güzel bir yatırım olur yani. Ama Türk borsasında henüz bekleyeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Her gün para kazanılmıyor dediğim gibi. Bekleyeceğimiz, sabredeceğimiz dönemlerden bir tanesinin içindeyiz. Malda yakalanmamamız çok iyi. Malda yakalananlar için de bekleyecekler. Artık satmak için de çok bir sebep kalmadı arkadaşlar. Çünkü dibe mesafemiz 1000 puan gibi. Dolar cinsinden 40-50 dolar gibi bir mesafemiz var. Yani bunu da bekleyelim. Görelim yani. Çoğu kağıt zaten %30, %40 iskonto yedi arkadaşlar. Türk lirası cinsinden çok fazla iskonto yemez. Yani belli kağıtlar, özellikle endeks senetleri falan. Yani artık dibe yakın yerlere gelen kağıtlar var. Onları satmak için de çok bir sebep yok. Öyle yani. Neyse, bugün akşam için bu kadar olsun. Herkese teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. İyi çalışmalar.